Evet arkadaşlar, hepinize selam. Şimdi sizinle birlikte oynat, yedek bırak, sat yapıyoruz. Böyle bir efekt var. Video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma yani üyelik satın alırsanız, süper chat falan atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bana destek olmuş olursunuz. Siz bunları yaparken ben başlıyorum. Video beğenmeyi de unutmayın bu arada. Mauro Icardi arkadaşlar, Galatasaraylıyım. Icardi bizim canımız yani. Icardi her zaman oynar diyorum. Vinicius Junior iyi para getirir. Yani yaşı gereği falan 180 milyon euro falan da bir piyasası var sanırım. Neymar artık para getirmez ama ben oynatmam da istikrarsız bir futbolcu. Kendi yeteneğine ihanet edenlerden yedekte oturturum. Messi. Abi kim ne derse desin Messi mesela her türlü oynar abi yani. Messi abi sonuçta bu yani. Lewandowski yedek oturturum, yaşı var. Haaland'ı sat gitsin. Genç, para getirir. Benzema'yı da yedekte oturturum. İbrahimovic para da getirmez ama satacağım yani. Mbappe'yi de satarım. 10 numara para getirir. Tabii ki Goat, diğer Goat da oynar yani. Futbolun en büyüğü hatta bu. Messi'den de daha iyi bana göre. Siz Ronaldo'cu musunuz, Messi'ci misiniz bu arada yorumlara yazın arkadaşlar. Ben Ronaldo'yu Messi'yi aynı takımda oynatırım. 10 numara olur. Icardi'yi de yanlarına koyarım. Abi bence mükemmel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ronaldo mu Messi mi? Bunu da yorumlara yazın. Videoya kanalına abone olmayı, süper chat atmayı unutmayın.